Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün BMW E90 aracımıza multimedya montajı yaptık. Göğüs kesilerek takılan bir cihaz arkadaşlar. Orijinal teybimiz yine çalışmaya devam ediyor. Dek olarak bizim cihazımızı ilave ediyoruz. Geri vites kamerası eklentisi yaptık. Joystick eklentisi yaptık. Dilerseniz joystick'i size göstermek istiyorum. Müşterilerimiz çünkü genelde joystick'i çok merak ediyorlar. Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar navigasyon tuşumuz, menü tuşumuz, telefon cevaplama, ileri geri parça atlatma, back, opsiyon ayarlar, bunların hepsini kontrol edebiliyoruz ve aynı zamanda burada joystick'imiz üzerinden de hem onaylama hem de ileri geri parça değiştirme, menü üzerinde geçişler hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda ışıklarımız da yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Arabanın farlarını yaktığımız zaman aynı arabanın kendi iç ambiyans turuncu renginde tuş ışıklarımız da yanıyor. Arabamıza tamamen uyumlu orijinal bir cihaz. Şimdi cihazımızın dilerseniz kullanımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar navigasyondan başlayalım. Ana menüye geçiş yaptık. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Bir tanesi internetsiz kullanılan iGo. Bir de internet üzerinden kullandığımız Google Maps. Şu anda internetli navigasyonumuzu açtık arkadaşlar. Bunun için internet bağlantısı yapmamız gerekiyor. Kullanımı çok basit. Normal bir cep telefonumuzda Google Maps'i nasıl kullanıyorsak bu navigasyon yazılımımız da aynı şekilde. Arama kısmına tıklıyoruz. Gideceğimiz yerin ismini veya açık adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de buradan sol üst köşeden ana menü tuşuna bir defa basmamız yeterli. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de aktarabiliriz. Rehber aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz arkadaşlar. Bluetooth bölümünde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Cihazımızda CarPlay özelliği de var. Ben size şöyle göstereyim dilerseniz. <clears throat> Öncelikle bağlantımızı kapatalım. Eğer telefonumuz iPhone'sa Bluetooth bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Arama yapıyor. BT1252. Hemen tıklıyorum BT1252'ye. Eşle dedim. İzin ver dedim. Şu anda Bluetooth'um bağlı. Hemen CarPlay bölümüne geçiş yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Kablosuz CarPlay'dir aynı zamanda. CarPlay kullan diyorum. Telefondan yetki vermemi istiyor. Bu ayarı sadece ilk bağlantımızda yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonraki bağlantılarda Bluetooth'umuzun açık olması yeterli. Arabaya biner binmez kendi otomatik CarPlay'i açılıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi CarPlay'imiz kablosuz bir şekilde aktif bağlandı. Kullanımı çok basit CarPlay'in. <clears throat> Büyük avantajları var. Bizim navigasyonumuzu direkt telefonumuz üzerindeki navigasyonumuzu Google Maps'i ekrana yansıtıyor. Bu sayede geçmiş adreslerimizi, kayıtlı adreslerimizi ekranda direkt görebiliyoruz. Eğer WhatsApp'tan arkadaşımız konum yollarsa CarPlay üzerindeki navigasyondan gelen konuma direkt gidebiliyoruz arkadaşlar. Çalınan listelerimizi görebiliriz. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Telefonumuzu aktarıyor. Bundan sonra artık hani Bluetooth'la değil de direkt CarPlay üzerinden görüşebiliriz telefonumuz iPhone'sa. Arama kayıtlarımız, telefon rehberimiz, geçmiş aramalarımız, her şeyimizi görebiliyoruz. Müzik bölümümüz var. Telefonumuzun içindeki yüklü olan müzikleri direkt teyip üzerinden kullanabiliyoruz kablosuz bağlantıyla. Yine Google haritalarımız burada, kısa yol tuşumuz. Mesajlarımızı kontrol edebiliriz. Mesajlarda Siri bize yardımcı oluyor. Sesli olarak karşı taraftan gelen mesajı bize okuyabiliyor arkadaşlar. Araba tuşuna basarsak bir önceki arabanın orijinal menüsüne geçiş yapıyoruz. Ayarlar bölümümüz var. Burada CarPlay'in bize sunmuş olduğu ayarlar var. Bu ayarlar da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tekrar geri geldik. Bir sonraki sayfamıza geçtik arkadaşlar. WhatsApp'ımızı kontrol edebiliyoruz. WhatsApp'ın kullanımı da mesajlarla aynı. Karşı taraftan bir konum geldiği zaman direkt WhatsApp üzerinden konuma gidebiliriz. Veyahut da mesaj geldiği zaman Siri bize sesli bir şekilde bu mesajı okuyor. Ve karşı tarafa biz de konuşarak mesaj yazabiliyoruz. Bir de Yandex navigasyonumuz var. Yine internet üzerinden kullanılan navigasyon programımız. Buradan çıkmak için de araba tuşuna bir defa tıklamamız yeterli. Arkadaşlar geri vites kamerası eklentisi yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman tabi kontağımızı açmamız gerekiyor. Kontağımızı açtık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçiyor. Sağ tarafta radar görüntüsünü istersek görebiliyoruz. Aynı zamanda sesli uyarımız da görmüş olduğunuz gibi sağlıklı çalışıyor. Bir de direksiyon yönümüz bakın. Yön tayin eden yayımız direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru arabanın nereye gideceğini bize gösteriyor. Geriden çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben Bluetooth'umu kapatacağım CarPlay'den çıkmak için. Çıkış yaptık.
Daha sonrasında bir sonraki sayfamıza geçelim. Bakın burada yine joystick de sağlıklı çalışıyor. Müzik bölümüne geçtik. Cihazın dahili 64 GB hafızası var. Bu 4 GB RAM'li bir cihaz. Bu 64 GB hafızanın içine video ve müzik atabiliyoruz. Bunun haricinde torpidoya çektiğimiz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden de video, müzik oynatabiliriz arkadaşlar. Bunun üzerindeki flash disk, hard disk içindeki video müzikleri cihazdan oynatabiliyoruz. Yine joystick'imiz burada sağlıklı çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi ileri geri parça atlatıyorum. Play pause tuşumuz, karışık çalma, direkt çalma tuşlarımız veyahut da liste seçimimiz. Liste üzerinden de direkt parça seçebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Joystick gerçekten çok avantajlı. Teybe hiç elimize gitmesine gerek yok. Normal bir F10, F30 tarzında direkt joystick'imizden tüm her şeyi kontrol edebiliyoruz. Geri geldik. Bir sonraki menümüz video. Cihazımızdan video da oynatabiliyoruz. 1024'e 600 HD panel çözünürlüğü var. Aynı zamanda IPS ekran arkadaşlar. IPS ekran demek gün ışığında bile gayet net görüyoruz ekranı demek. Gün ışığında dahi şu an bakın gündüz vakti ekranın netliği kesinlikle hiçbir şey kaybetmiyor arkadaşlar. Yine burada da joystick'imizi kullanabiliyoruz. Direksiyon kumandamız da çalışıyor aynı zamanda. Yani joystick'imiz çalışıyor ama bakın direkt şu anda da direksiyon kumandasından parça atlatıyorum. Parça atlatma, ses açma kısmı hepsi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İstersem ekran büyüklüğünü ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Bakın tam ekran yaptım. 16:9, 4:3, merkez, ideal, yatay veyahut da tam ekran aslına bakarsanız tam ekranı dolduruyor. En güzeli bu. Ses kalitemiz çok iyi arkadaşlar. Orijinal teybimizi sökmediğimiz için ses kalitesinde bir eksilme yok. Ve dijital yayın kullandığımız için de ses kalitemiz %20, %30 daha da yükseliyor.
Hiç pes etmiyormuşsun. Ya sabır. Allah'ım ya.
Tekrar buradan da geri geldik. Uygulamalar bölümüne giriyoruz. Burada cihazın içindeki tüm uygulamaları görüyoruz arkadaşlar. Yalnız burada öncesinde ben internet bağlantısını göstereceğim. Ana menüye geldik. Ayarlara tıkladık. Ağ ve interneti etkinleştiriyoruz. Kablosu açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şifremizi giriyoruz. Cihazımız internete bağlanmış oluyor. Bunu bir defa yapmamız yeterli. Daha sonrasında telefonumuzun internete açıksa otomatik teybimiz zaten telefonumuza bağlanıyor. Uygulamalar bölümüne geldik. Burada neyi kullanabiliriz internet üzerinden? Google Chrome'da gezinti yapabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıyetten <clears throat> bir sonraki sayfamıza geçtik. Play Store'umuz var. Buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Play Store'dan indirip cihaza kurabiliyoruz. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programımız. Bu cihazda bir de güzel bir özellik var. İnternetsiz navigasyon var. iGo bakın bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Offline kullanılıyor. Dağ başında bile olsanız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir internete ihtiyacı yok.
Sağ alt köşeye tıklıyorum. Yeni rota diyorum. Daha sonrasında gideceğim yerin açık adresini yazabilirim veya geçmiş adreslerden herhangi bir yer seçebilirim. Örnek vermek gerekirse geçmiş adresimiz var. Anıtkabir'e tıkladık arkadaşlar. Hedef olarak seç diyorum. Navigasyonu başlat dedim. Cihazım şu an beni sesli ve görsel olarak gideceğim yere götürüyor. Çıkmak istersem de sağ alt köşeye basıp burada en altta çıkış tuşumuz var. OK dediğimiz zaman da ana menümüze geri geçiş yapıyor. Arkadaşlar, cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Cihazımızda CarPlay'i gösterdik ama Android'de de AutoLink özelliği var. Yani Android Auto'yu da çalıştıracağız. Bakın bu da çok önemli bir özellik. Aynı CarPlay'deki gibi WhatsApp'ımızı, müziklerimizi, programlarımızı, ayarlarımızı Android Auto özelliği sayesinde cihaza atabiliyoruz. Aynı zamanda Android Auto'yu da destekliyor. Telefonumuz eğer iPhone değil de Samsung olur, Huawei olur, LG olur. Bunların hepsinin de aynı CarPlay gibi özelliklerini ekrana yansıtabiliyoruz. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz bir multimedya keyif sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.